Saat farkının ne kadar ilginç bir konu olduğunu hiç düşündünüz mü? Her gün kullandığımız saatler aslında çok eski bir tarihe dayanıyor. Ama belki de farkında olmadan zamanın neden farklı saat dilimlerinde farklı aktığını sorgulamıyoruz. Saat farkları nasıl ortaya çıktı ve insanlık tarihindeki gelişmelerle nasıl şekillendi? Bu soruların cevabı hem teknolojinin hem de dünya üzerindeki yerleşim düzenlerinin nasıl geliştiğiyle bağlantılı. Zaman, insanlık için her zaman önemli bir kavram olmuştur. Ancak çok eski tarihlerde insanlar zamanlarını sadece güneşin hareketlerine göre ölçerlerdi. Yani bir bölgenin saatini bilmek, o bölgenin güneşin ne zaman doğup battığını anlamakla mümkündü. İlk zamanlar insanların yaşadığı yerlerdeki saatler birbirine çok yakındı. Çünkü her yerel bölge kendi saatini kendi ihtiyaçlarına göre belirlerdi. Bu da zamanın yerel, kişisel bir deneyim olduğu anlamına geliyordu. Her köy, kasaba ve şehir kendi saat diliminde bir çeşit güneş saatine göre yaşardı. Ancak bu düzen uzun sürmedi. Dünya her geçen gün daha büyük bir hale geliyordu. Demir yolları, ticaret yolları ve büyük şehirlerin ortaya çıkmasıyla birlikte insanlar arasındaki mesafeler kısalmaya başladı. Seyahatler hızlandı, iş ve ticaret uluslararası boyutlara taşındı. İşte o noktada zamanın tek bir ölçüde tutulması gerektiği fark edildi. Çünkü bir yerde öğle vakti başka bir yer için sabah saatleri olabilir. Bu karmaşık durumu çözebilmek için bir sistem geliştirilmesi gerekti. bin sekiz yüz seksen dört yılına kadar dünya üzerindeki saatler tamamen yerel olarak belirleniyordu. Ancak o yıl Washington D C'de yapılan bir konferansta dünya üzerindeki saatlerin ortak bir sistemle düzenlenmesi için ilk adım atıldı. Bu konferansa katılan bilim insanları ve saat uzmanları dünya yüzeyini yirmi dört eşit dilime böldüler ve her dilim için bir saat belirlediler. Bu düzenlemeye göre her bir dilim on beş derece uzunluğunda bir bölgeyi kapsıyordu ve her bölgeye bir saat dilimi verildi. Böylece dünya yirmi dört saat dilimine ayrıldı. Ancak saat dilimleri sadece matematiksel bir düzenlemeden ibaret değildi. Ticaret, ulaşım ve iletişimdeki gelişmeler saat dilimlerinin daha da karmaşıklaşmasına neden oldu. Mesela bazı ülkeler coğrafi konumlarına göre kendi saat dilimlerini belirlerken bazı ülkeler ekonomik veya politik sebeplerle bu saat dilimlerine müdahale ettiler. Özellikle büyük şehirler ticaretin ve sanayinin merkezi haline geldiği için saat dilimleri üzerinde daha fazla etkiye sahip oldu. İngiltere, dünya ticaretinin merkezlerinden biri olarak zamanın standartize edilmesinde büyük bir rol oynadı.
Birleşik Krallık'tan önce Avrupa'da bile birçok farklı yerel saat sistemi vardı. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte günümüzde saat farkları iyice belirginleşti. Farklı saat dilimleri, küresel ticaretin, haberleşmenin ve finansal işlemlerin daha hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlıyor. Bu saat farkları, dünya çapında iş yapan büyük şirketler için önemli bir konu olmasının yanı sıra, sıradan insanlar için de bazen zorlayıcı olabiliyor. Örneğin Asya ve Amerika arasında iş yapan biri, birinin uykuda olduğu bir saatte bir diğerinin iş gününe başlaması gerektiğini biliyor. Ancak saat farklarının etkisi sadece iş hayatıyla sınırlı kalmıyor. Özellikle uçak seyahatleri ve internetin yaygınlaşmasıyla birlikte insanlar artık geceyi gündüzde geçirebiliyor. Yani saat dilimlerinin etkisi yalnızca coğrafi olarak değil, psikolojik ve kültürel olarak da insan hayatına yansıyor. Şimdi soralım. Eğer saat farkları olmasaydı dünyanın işleyişi nasıl olurdu? Zamanın evrensel bir şekilde tek bir standartta olması bizlerin günlük hayatını nasıl etkilerdi?